Bademli Mahallesi Yakaçelebi mevkiinde üçüncü geleneksel on Kasım Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve şehitleri anma mevlidi gerçekleştirildi. Bademli Mahallesi esnaflarından Tahir Algaç'ın öncülüğünde başlayan mevlid programı, Bademli Belde Belediye Başkanı Selahattin Kundak, Hüseyin Cezayerli ve mahalle halkının katkılarıyla düzenlendi.
Bunu da ben zaten şimdi bu sene bu şekilde bir şeyimiz.
Mevlidi ilk başlatan isim olan Tahir Algaç, yıllar önce kurduğu hayalini gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşadığını belirtti.
Bunu da ben zaten şimdi bu sene ben buradan ayrılacağım. İzmir'de on yedi sene çalıştım. Ee, benim hedefim vardı. Yani ahtım mı denir nedir ona? Emekli olduğum zaman atamız için, Mustafa Kemal Atatürk için ve şehitler için e, böyle bir mevlüt düzenlemek istiyordum. İlk geldiğim sene emekliliğim burada nasip oldu. Bunu ben tek başıma kendim yaptım öncelikle. Kendi imkanlarımla. Başarılı oldum. O zaman tavuk pilav vermiştim. Ha, köylü ailesi dedi ki abi benim böyle bir niyetim vardı. Ee, biz de söyleseydiniz biz de hani katkıda bulunsaydık. Ben de dedim var mısınız dedim hani bunu geleneksel yapalım. Varız dediler. Geçen sene ikinci oldu. Köylümüzden gönülden ne koptuysa hepsinden topladık. Ta Hollanda'dan, İngiltere'den bile verenler var. Buradan gidenler yani. Ağlayacağım yani, duygusallaştım. Ondan sonra işte bu üçüncüyü yapıyoruz. Biraz bu sene çok zor geçti. Ekonomik krizleri biliyorsunuz. Ama yine de köylüyle çok çok teşekkür ederim. Yani bak umduğumdan daha çok yani katkı geldi. Yani bunu bana bu mutlu yaşattıkları için hepsini tek tek teşekkür ediyorum. Bu sene ben buradan ayrılacağım. Çocuklarım yanında olmak için kahveciliği bırakıyorum. Ben bunu şimdi Hüseyin abiyle, Hüseyin Cezerli abiyle, Mustafa Condan diye bir arkadaşımız var. Onunla devrediyorum bu işe. Bunu sonuna kadar götürecekler. Ben yani ileriki senelerde buraya hani misafir olarak geleceğim.
Programda konuşan Selahattin Kundak, Atatürk'ün vefatının seksen yedinci yıl dönümünde mahalle olarak anlamlı bir gelenek sürdürdüklerini belirterek şunları söyledi.
Bugün burada Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün ölümünün seksen yedi yılı yıl dönümü için mahalle Bademli halkı olarak, mahalle halkı olarak e, bir mevlid merasimi yapacağız. E, Atatürk anma dolayısıyla bu mevlidimize gelen bütün misafirlerimize ikram edeceğiz. E, geleneksel hale geldi bu sene bu. Bademli halkı olarak bunu müşterek olarak kendi aramızda para toplayıp bu hizmeti bu sene <laughs> milletimize e, ikram edeceğiz. Bu amaçla yapıyoruz. İnşallah önceki gelecek yıllarda da Bademli olarak, şimdi biz mahalle olarak yaptık bu işi üç dört yıldır ama e, Bademli halkı olarak merkezimizde bir daha büyüğünü yapmak istiyoruz. E, İnşallah bunu da gerçekleştireceğiz. E, bu işi başlatan yıllardır bu işi biz Bademli olarak yapmamız gerekirken Kahvecimiz Tahir Bey bu işi başlattı ve biz de memnun olduk ve katkı sağlıyoruz. Kendisine çok teşekkür ederim huzurlarınızda. E, iyi bir e, geleneksel hale geldi ve Ödemiş'ten e, inşallah e, e, bürokratlarımız gelecek. Onlar için memnun olacağız. Mahalle halkımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ölümünün seksen yedinci yılında saygıdeğer Büyük Önder, Ulu Önderimiz Atatürk'ümüzü minnetle anıyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Ve bu Mevlid-i Şerif'e katkı koyan mahalle halkımıza, özellikle kahveci Tahir Bey'e huzurlarınıza çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Hüseyin Cezayerli ise üçüncüsü düzenlenen mevlidin dayanışma duygusunu güçlendirdiğini ifade ederek şöyle konuştu.
Devamını da getireceğiz artık bundan sonra. Bu şekilde. Bizim kahvecimiz bu işi başlattı. Bu sene üçüncüsünü kutluyoruz işte. Atatürk'e anma e, mevlidimiz olarak. İşte Atatürk'ün e, yurdumuzda verdiği hizmetlerden, silah arkadaşlarından e, gelmiş geçmiş, o zaman Kurtuluş Savaşı'nda görev yapmış kişilere anma ve onların bir hayrı gibi e, Yakıçelebi sakinler olarak aramızdaki e, bağdaşmayla toplayarak böyle bir e, mevlid düzenliyoruz işte. Artık geleneksel hale gelecek. E, buradaki gelen giden herkesin bir hayır hasenatı da olmuş oluyor. Devamını da getireceğiz artık bundan sonra. Bu şekilde bir şeyimiz var. Söyleyeceklerim bu kadar. Allah hayırlısını etsin diyoruz.